Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Cumhuriyet'in Türk toplumuna sağladığı kazanımlardan devam edeceğiz ve 4. üniteyi bitireceğiz. Bir önceki videoda ekonomik ve sağlık alanındaki gelişmelerden bahsetmiştik. Mutlaka bu iki videoyu eksiksiz bir şekilde izliyorsunuz. Not almayı ihmal etmiyorsunuz. Eksiği olanlar da eksikliklerini tamamlamak maksadıyla lütfen videoları iyi bir şekilde takip etsinler. Evet, Cumhuriyet'in bizlere sağlamış olduğu kazanımlar. Cumhuriyet bizlere ne kazandırdı arkadaşlar? Cumhuriyet bize milli egemenlik ilkesi doğrultusunda arkadaşlar her Türk vatandaşının ülke yönetiminde söz sahibi olmasını kazandırdı. Her Türk vatandaşı arkadaşlar belli bir yaşa geldikten sonra ülke yönetiminde söz hakkına sahip. Sandığa giderek oy kullanıyoruz ve yöneticimizi belirliyoruz. Yine bununla birlikte arkadaşlar temel hak ve özgürlüklerimiz anayasa ile güvence altına alındı. İşte beslenme hakkı, barınma hakkı, yaşama hakkı, bunlar arkadaşlar anayasa ile güvence altına alınmış oldu. Yine Cumhuriyetle birlikte kanunlar önünde herkes eşit kabul edildi arkadaşlar. Kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkı verdik ve siyasi alanda arkadaşlar kadın erkek eşitliğini de sağlamış olduk. Bakın bu dünyada birçok devletten önce Türkiye'de olan bir durum. Yani birçok devletten önce biz kadınlarımıza siyasi alanda bir hak vermişiz. Devam ediyorum arkadaşlar. Çağdaş bir toplum meydana getirmeyi amaçlamış. Yani Mustafa Kemal'in ilk Cumhuriyeti ilan etmesindeki amaçlarından bir tanesi Türk milletini, Türk devletini çağdaş bir toplum haline getirebilmektir arkadaşlar. Yine Cumhuriyetle birlikte arkadaşlar dinin devlet üzerindeki etkisi kaldırılarak laik devlet düzenine geçildi. Laik devletin ne olduğunu biliyoruz. Daha önce bahsettirdik, notlarımız arasında da vardır arkadaşlar. Defterinizi karıştırdığınızda görebilirsiniz. Laik devlet demek din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması demek. Yani en basit tabiriyle bu. Biraz daha genişletecek olursak devleti yönetirken herhangi bir dinin kurallarına bağlı kalmamak, aklı ve bilimi esas almak demektir arkadaşlar. Cumhuriyetle birlikte laik devlet düzenine geçilmiş oldu. Evet, Mustafa Kemal'in Nutuk adlı eseriyle devam ediyorum arkadaşlar. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışı ile arkadaşlar milli mücadeleyi başlatmıştı. Biliyorsunuz milli mücadelenin ilk adımı Samsun'a çıkıştı. Nutuk adlı eser de arkadaşlar Mustafa Kemal'in 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışı ile başlar. Ve yine aynı eser arkadaşlar, Nutuk adlı eser gençliğe hitabe ile sona erir. 19 Mayıs 1919'dan 1927'deki arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi kurultayına kadar geçen süre içindeki mücadeleler ve inkılapları anlatır. Yani 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. O günden 1927 yılına kadar yaşanan genelgeler, kongreler, savaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan isyanlar, bu isyanlarla yapılan mücadeleler, daha sonra Cumhuriyet'in ilanı, Cumhuriyet'in ilanına karşı yaşanan olaylar, Cumhuriyet'in ilanının ardından yapılan yenilikler, inkılaplar gibi olaylar arkadaşlar Nutuk adlı eserde anlatılmıştır.
Bir diğer konum 10. yıl nutku arkadaşlar. Arkadaşlar Mustafa Kemal Cumhuriyet'in ilanının 10. yılı nedeniyle 1933 yılında TBMM önünde bir konuşma yapıyor arkadaşlar. Cumhuriyet'in 10. yılına özel yapmış olduğu bu konuşmaya biz 10. yıl nutku diyoruz. Bu nutku, yani bu konuşmayı merak edenler Milli Eğitim Ders kitabında arkadaşlar sayfa 147'de açıp okuyabilirler. Yine arkadaşlar bu konuşmasında Türk milletinin aydınlık bir gelecek için neler yapması gerektiğini anlatmıştır. Yani Türk milleti parlak bir gelecek için, aydınlık bir gelecek için neler yapmalı? Bunların hepsinden Mustafa Kemal bu konuşmasında bahsetmiş. Bir diğer konum gençliğe hitabe. Nutuk adlı eserini gençliğe hitabeyle bitirmiştir arkadaşlar Mustafa Kemal. Gençliğe hitabeyi biliyoruz artık sınıflarımızda zaten tablo halinde duvarda asılı bir şekilde durur. Birçoğunuz okursunuz ama okuduğunuzu anlayamazsınız. Bu da ne kadar Atatürk'ten geçmişten uzak kaldığımızın bir göstergesi maalesef. Bu benim çok üzüldüğüm bir konu. İstiklal Marşı'nı okuruz, okuduğumuzdan bir şey anlamayız. Gençliğe hitabe okuruz, okuduğumuzdan bir şey anlayamayız. Arkadaşlar sizlere en büyük tavsiyem mutlaka ve mutlaka hiç değilse bile gençliğe hitabeyi ve İstiklal Marşı'nı okuduğunuzda orada ne demek istediğini anlayabiliyor olmanız. Yani oradaki kelimeleri açıkçası biraz ezberlemeniz lazım. Bunu da kendinize bir iyilik düşüncesiyle yapın. Yani bilmek, öğrenmek sizlere bir yük vermez, sizleri ya da olumsuz bir duruma sürüklemez. Sizler mutlaka ve mutlaka kendinizi geliştirmiş olursunuz. Kelime hazinenizi geliştirmiş olursunuz. Sizlere en büyük tavsiyem dediğim gibi hiç değilse bile İstiklal Marşı'nı ve Gençliğe Hitabe'yi okuyun. Burada yazan kelimelerden bize ne anlatılmak istediğini de mutlaka öğrenin. Evet, dediğim gibi Mustafa Kemal Nutuk adlı eserinin son sayfasında yer alır. Evinde Nutuk adlı eser olanlar varsa son kitabı açıp bakabilirler. Gençliğe Hitabe ile bittiğini görürler arkadaşlar. Bu bölümde milli mücadelenin başladığı günlerdeki genel durum anlatılmış ve yine böyle bir durum karşısında Türk gençlerinin takip etmesi gereken yolu göstermiştir. Yani şu, bizler işte bu sıkıntıları yaşadık, şöyle şöyle olaylar oldu. Gelecekte bu bir daha başımıza gelebilir. Yine aynı sıkıntıları yaşayabiliriz. Böyle bir durum yaşandığında Türk gençliği olarak neler yapabiliriz? İşte bunu Mustafa Kemal Gençliğe Hitabe kısmında bizlere anlatmış. Evet, Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı esaslar. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in 6 ilkesi, bununla birlikte yapmış olduğu yenilikler hangi temele dayanır? Kısaca onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in ilke ve inkılapları bağımsızlığı ve özgürlüğü savunur. Başka bir devletin esareti altında olmamayı savunur. Yine bununla birlikte halkın birlik ve beraberlik içinde yaşamasını ister.
Yine ülkenin bir bütün olmasını, parçalanmaması gerektiğini ister. Yine arkadaşlar insanlarda milli tarih bilinci oluşmasını ister. Her Türk evladının tarihini, geçmişini iyi bir şekilde bilmesini, bundan ders çıkarmasını ister. Türk kültürünün korunup geliştirilmesini ister. Yani Türkçenin, Türk gelenek, göreneklerin, örf adetlerinin bilinmesini, korunmasını, geliştirilmesini ister arkadaşlar. Egemenliğin millete ait olmasını savunur. Evet, bugün egemenlik bize ait değil mi? İşte bu Mustafa Kemal'in ilke ve inkılaplarının dayandığı esaslardan bir tanesi. Bizler gidiyoruz, oyumuzu kullanıyoruz ve ülke yönetimine egemen oluyoruz. Ülke yönetiminde söz sahibi oluyoruz. Bir diğeri ve sonuncusu arkadaşlar, Türk milletinin çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmasını hedefler. Yani modern devletler gibi, modern milletler gibi Türk milletinin de o seviyeye ulaşmasını istiyoruz. Arkadaşlar 4. ünite buraya kadar. Buraya kadar mutlaka ve mutlaka iki videoyu da izliyorsunuz. Eksiklikleri olanlar eksikliklerini tamamlasın. Bununla birlikte yazılanları lütfen defterinize eksiksiz bir şekilde not almayı ihmal etmiyorsunuz. Bununla birlikte çanta yayınlarını kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Çanta yayınlarında arkadaşlar 4. ünitenin sonuna kadar testler çözülecek. Yine bununla birlikte Darıca ve Gebze şubesinde, kurs şubesinde öğrenim gören arkadaşlar için söylüyorum. Ölçen Arı yayınlarında 4. üniteleri mutlaka ve mutlaka testlerini çözüyorsunuz. Boş kalmak yok. Bu tatil sürecinde iyi bir şekilde ders çalışıp kendinizi iyi bir şekilde geliştirmenizi istiyoruz. Tatil dönüşü bunların hepsinin kontrolünü yapacağız arkadaşlar. Çanta yayınlarındaki etkinlikler kısmı şimdilik boş kalabilir arkadaşlar. Duruma göre gerekirse yeniden bir video çekip onların çözümü hakkında da sizlere bilgi verebilirim. Şimdilik iyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.